Aile geçmişi. Osmanlı devrinde ikinci Mehmet zamanında Karaman'da Rumeli'ye göçen ve Selanik yakınlarındaki Langaza'da toprak işleri ile uğraşan bir Türkmen ailesi olan Hacı Sofu ailesindendir. Mustafa Kemal Atatürk'ün anne soyu da Karaman'dan gelen gelerek Selanik'in ile Manastır arasında bulunan Vodina Sancağı'na bağlı Sarıgöl'de denilen Kayalar nahiyesine yerleştiler. Aile sonradan Selanik yakınlarında bugün de kalıp kaplıcaları ile meşhur olan Langaza'ya yerleşmiştir. Dedesi Feyzullah Efendi'ni taşıdığı Sofuzade Sofular laka, diğer adıyla Sofular lakabı yerleştikleri Sarıgöl bölgesinde yer alt, adları ve ailelerindeki hatıraların gösterdiği üzere Mustafa Kemal Atatürk'ün anne soyu Karaman'dan Rumeli'ye gelen <clears throat> ve bundan dolayı da Konya, Konyarlar olarak Rumeli'de anılan Yörük Türkmenleridir. Zübeyde bin sekiz yüz elli yedide Lankaza'da dünyaya gelmiştir. Babası Sofuzade Feyzullah Sadullah, diğer adıyla Sadullah Ağa, annesi Molla Hanım olarak anılan Ayşe Hanım'dır. Döneminde kadınlar okula gitmesi yaygın olmadığı için okur yazar oranı da <clears throat> okur yazar okur yazar oluşu nedeniyle kendisi de Zübeyde Molla olarak anılırdı. Hacı Sofu gibi dinine bağlı bir aileden geldiği için kendisi de öyleydi. Türk tarih kitaplarında sıkça geçen eğitim sistemine karışık olduğu dönemde eğitim sistemine karışık olduğu bir dönemde Mustafa Kemal'in ne tür bir okula gideceği konusunda tartışmalarda Zübeyde'nin dini eğitim veren mahalle mektebine gitmesinde ısrarcı oluşu bu yüzdendir. Ali Rıza Efendi ile evlenişi ve çocukları. Selanik'te Gümrük Muhafaza Teşkilatı'nda memur Ali Rıza ile bin sekiz yüz yetmiş bir yılında henüz on dört yaşındayken evlendi. Ali Rıza sarışın ve mavi gözlü bir kadınla evlenmeyi düşünürken kendisine yirmi yaş küçük olan siyah, siyah saçlı ve derin mavi gözlü bu kadının sevdalan-, sevdalandığını belirtmiştir. Yeni çift Selanik'te Yeni Kapı semtinde yeni hayatlarına başlamıştır. Fatma, Ömer ve Ahmet adlı üç çocukları olmuş ancak Fatma bu dönemde ölmüştür. Eşi Ali Rıza Yunanistan sınırında Çayağzı ya da Papaz Köprüsü denilen yere tayin edildiği için taşınmışlardır. Ömer ve Ahmet orada ölmüştür. bin sekiz yüz seksen birde dördüncü çocukları Mustafa, bin sekiz yüz seksen beşte Makbule, bin sekiz yüz seksen dokuzda Naciye doğdu. Ancak Naciye on iki yaşındayken hayatını kaybetti. Ali Rıza Efendi ise bin sekiz yüz seksen sekiz yılında hayatını kaybetmiştir.
İkinci evliliği. Bunun üzerine Zübeyde çocuklarını alarak çocuklarını da alarak abisi Hüseyin Bey'in Langaza'daki çiftliğine gitti. Babasının erken ölümünde ve dayısının çiftliğinde ailenin erkeği olarak yaşadıklarını Mustafa üzerinde derin etkileri olduğu düşünülür. Abisinde, abisine daha fazla yük olmak istemeyen Zübeyde ikinci evliliğini Selanik Gümrükler Başmüdürü Ragıp Bey ile yaptı. Ragıp'ın da önceki evliliğinden dört çocuğu vardı. Bu evlilik babasının hatırasına saygı gösterilmediğini düşünen Mustafa Kemal'i kızdırdı. Zübeyde Balkan Savaşı'ndan sonra Zübeyde Balkan Savaşı'ndan sonra Ragıp Bey'den ayrıldı ve artık Osmanlı toprağı olmaktan çıkan Selanik'i terk ederek kızı Makbule ile birlikte İstanbul'a göç edip Beşiktaş Akerler'de bir eve yerleşti. Mustafa Kemal Ali Fuat Cebesoy'a Ragıp Bey hakkında bana karşı hep çok saygılı davranmış, büyük adam muamelesi etmiştir. Nazik ve kibar bir insandır demiştir. Son yılları ya da son zamanları. bin dokuz yüz on dokuzda Anadolu'ya çıktığından beri görmediği ve üstelik Osmanlı Padişahı tarafından hakkına ölüm emri verildiğini öğrendiği oğlu Mustafa Kemal ile ancak bin dokuz yüz on dört Haziran bin dokuz yüz yirmi ikide Adapazarı'nda tekrar buluşan Zübeyde onun yanına Ankara'ya yerleşti. Ancak bu şehrin sert iklimi, tek, sert iklim koşulları sağlığını olumsuz etkileyince tedavi amacıyla on sekiz Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'e gitti. Son günlerini Latife Hanım Köşkü'nde geçiren Zübeyde Hanım on dört Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte altmış altı yaşında öldü. İzmir'in Karşıyaka ilçesinde bin dokuz yüz kırk yılında yaptırılan anıt mezarda yatmaktadır. Rahmetle anıyoruz.